Sevgili izleyiciler, tekrar herkese iyi akşamlar. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Ben Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı da non-stop çalışmaya devam ediyor. Şimdi Manisa'ya gidiyoruz. Manisa benim de çok yakından takip ettiğim illerden biri biliyorsunuz. Oradaki belediye hizmetleriyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi neler yaptığını çok merak ediyoruz. Ee, ama Gelecek Partisi'nden Manisa İl Başkanımızla biraz tahlil yapacağız, o konuları konuşacağız. Karşınızda Gelecek Partisi Manisa İl Başkanımız Sayın Yaşar Artar var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle iyi akşamlar dileyelim. Sayın Başkan, çok teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Hoş bulduk Naime Hanım. Öncelikle ben size ve sizin şahsınızda Trend Medya izleyicilerine ve Yüce Türk milletine saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Ee, yeni yılın öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devletimize ve tüm dünya insanlığına barış, huzur, kardeşlik getirmesini, savaşlardan uzak bir yıl geçirmemizi e, temenni ediyorum. Aynı zamanda dün vefatını öğrendiğim, gençliğimizde dinlemiş olduğumuz çok değerli sanatçımız, kıymetli sanatçımız Ferdi Tayfur'a da Allah'tan rahmet diliyorum, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Türk milletine de başsağlığı diliyorum efendim.
Çok teşekkürler. Ne güzel sözler bunlar.
Şimdi isterseniz...
Ne güzel sözler. Sayın Başkan, hem iyi dilekleriniz için çok teşekkür ederiz. Yani gerçekten Türkiye'nin de dünyanın da değil mi insanlık adına, insan onuruna yaraşır bir biçimde yaşayabilmesi için savaşlar büyük sıkıntı. Savaşlarla ilgili meseleyi biraz Suriye üzerinden ilerleyen dakikalarda sizinle konuşacağız. Öte yandan e, biraz ben e, sizi aslında E, tanımak ve tanıtmak istiyorum. Çünkü sizinle ilk defa bir canlı yayında bir araya geliyoruz. Çalışmalarınızı yakından takip ediyoruz kuşkusuz ama e, dilerseniz Yaşar Artar kimdir, ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? E, siz onu bize bir anlatarak başlayın. Ondan sonra da memleket meselelerini birebir sizden duyalım, dinleyelim. Olmaz mı?
Tabii ki efendim, seve seve.
Buyurun lütfen. Buyurun.
Şimdi efendim ben bin dokuz yüz altmış beş Antakya Hatay doğumluyum. Antakyalıyım. Biliyorsunuz Antakya'da Şubat depremini yaşadık iki yıl önce. Ee, birçok yakınımı kaybettim.
Ya.
Ee, birçok insanımızı kaybettik.
Allah sabır versin.
Allah'tan hepsine rahmet diliyorum. Devletimizin başı sağ olsun. Ee, ilk orta ve lise eğitimimi ben Antakya'da tamamladım. Daha sonra üniversite eğitimini e, Niğde'de ve daha sonra Konya Selçuk Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde tamamladım. seksen beş yılında e, ilk görev yerim benim öğretmen olarak Van Çatak ilçesi çıktı. Van Çatak ilçesinde kısa bir öğretmenlik dönemi geçirdim ama çok güzel, hayatımın en güzel yılları orada geçti. Çünkü Türkçe bilmeyen e, Kürt vatandaşlarımıza hemhal oldum. Köy okulunda, ilkokulunda görev yaptım. O öğrencilerime, devletime, milletime çok yararlı, vatanperver insanlar yetiştirmenin gururunu şimdi de yaşıyorum. Çünkü öğrencilerimle sürekli irtibat halindeyim. Onlar da beni ararlar, sorarlar. Ee, yaklaşık olarak on altı yıl e, Doğu'da ve Güneydoğu'da kendi isteğimle uzatarak görev yaptım. Çünkü o bölge insanımızı gerçekten çok sevdim ve ihmal edilmiş bir e, bölgelerimiz vardı.
Hı hı.
Çünkü Van bölgesinde, efendime söyleyeyim, e, Urfa, Hakkari, Ağrı, o bölgelerde daha çok bulundum. Normal şartlarda bir devlet memurunun üç yıl görev yapıp dördüncü yıl tayin isteme hakkı varken ben e, süremi uzattıkça uzattım. Gerçekten de hayatımın en güzel yılları o zaman geçti. E, daha sonra tabii e, yöneticilik olarak ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda Halk Eğitim Müdürlüğü, Şube Müdürlükleri e, yaptım. bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar bu görevlerde devam ettim. Daha sonra Hatay'da Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'nda İl Müdürlüğü, Çocuk Esir, Erkek Yetiştirme Yurdu Müdürlüğü yaptım. yirmi sekiz Şubat döneminde e, e, tabii e, Çanakkale Gökçeada'da ihtiyaca binaen oraya tayinim çıktı. Orada bir süre görev yaptım. Daha sonra iki bin iki yılında Sağlık Bakanlığı'na geçiş yaparak kamu hastanelerinde hastane müdürlüğü görevi ve araştırma görevlisi olarak görev yaptım. iki bin on beş yılında otuz yılımı tamamladıktan sonra devletimle kucaklaşıp emeklilik talebinde bulundum. iki bin bir yılına kadar hiçbir şekilde siyasetle ilgilenmedim. Hobilerim içerisinde tabii ki hayvanları çok severim, insanları da çok severim. Bağlama çalmayı çok severim. Aynı zamanda evet, aynı zamanda e, Uzak Doğu dövüş sanatları sporunda öğretmenliğim var.
Ne güzel.
Kara kuşak e, sahibiyim. Spora halen devam ediyorum. E, bunun yanında iki bin bir yılında çok değerli benim öğretmenim, hocam Selçuk Özdağ'la e, bir vesileyle bir araya geldik.
Hı.
E, beni Gelecek Partisi'ne e, Akhisar İlçe Başkanı olarak görmek istediğini söylediğinde ben tereddütsüz e, Selçuk hocamı da çok severim ve geçmiş siyasi hikayesini de çok yakından takip ettiğim için benim dünya düşüncelerime de çok uygun bir e, öğretmenim olduğu için e, düşünmeden kabul ettim ve e, kendimi bir anda e, o camianın içerisinde buldum.
Hı hı.
Gerçekten çok temiz, çok düzgün insanlarla beraber olduğumu gördüm. Çünkü AK Parti,
Ne güzel.
AK Parti içerisinde siyaset yapan e, bir takım e, insanların e, kalifiye, kaliteli, düzgün insanlar orada siyaseten varlıklarını devam ettiremeyeceklerini gördüler. <clears throat> Yolsuzluklara karşı yapmış oldukları e, refleksler, tepkiler e, karşılık bulmayınca siyasi ahlak yasasının e, bir şekilde engellendiğini görünce orada siyaset yapmanın e, pek mümkün olmadığını görüp Gelecek Partisi'ni kurdular. Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'nun e, önderliğinde. Ben de daha sonra bu camia içerisine girdiğimde bu güzel insanlarla tanışma e, şerefine de nail oldum. Ve iki bin bir yılından beri Gelecek Partisi önce Manisa Akhisar İlçe Başkanlığı, daha sonra Manisa İl Başkanı olarak görev aldım. Bu görevi bana layık gören e, sevgili hocam e, Selçuk Özdağ'a ve Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'na e, çok teşekkür ederim. E, sevgilerimi, saygılarımı sunarım.
Selçuk Başkan'ın da kulakları çınlasın. O da sıklıkla yayınımıza katılır. Türkiye'nin gündemini sıkça konuşuruz. Ee, sağ olsunlar bize de çok ışık tutar. Hakikaten tahlilleriyle de çok ön plana çıkmış çok önemli Türk siyasetin en önemli isimlerinden biridir. Ne güzel. Bu kadar çok donanımımız olunca tabii hocam şimdi, şimdi sizinle de çok mesele konuşmak lazım. Yani milli eğitimden sağlığa, değil mi? Yani işte içinde bulunduğumuz her durumu konuşabileceğimiz e, alanlarınız var. Özellikle işte Suriye meselesinden kaynaklı şimdi geldiğimiz İmralı meselesi, e, yani neler oluyor Türkiye'de doğru okuyabilmek, doğru tahlil yapabilmek de büyük bir mevzu. E, ama şöyle başlayalım arzu ederseniz biraz. E, sizin ajandanızda öne çıkan sorunları, Manisa açısından öne çıkan sorunları e, konuşacağız kuşkusuz ama Türkiye'nin genel sorunlarını biraz, yani hem adaletten kaynaklı sıkıntılar hem yolsuzlukla ilgili problemler, yani biraz böyle bir tahlillerinizi birkaç dakika paylaşır mısınız?
Hı hı.
Ülkenin içinde bulunduğu durumu, o büyük fotoğrafı siz nasıl görüyorsunuz? E, hangi travmatik meseleler mesela öne çıkıyor? E, dikkat çekmek isteyeceğiniz başlıklar olabilir. Sözü size bırakayım, sonra e, yerelde de konuşmaya devam edelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, buyurun.
İsabet olur. Ben e, konulara girmeden önce, iki yıl önce e, vahşi bir saldırıyla hayatını kaybeden şehidimiz Sinan Ateş, Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'i rahmetle anıyorum. Çünkü onun ismini biz e, yaşatmak durumundayız. Haksız bir şekilde, çok vahşi bir şekilde kendi içeri, mensup olduğu camiası tarafından e, öldürüldü. Bu vahim cinayetin sorumluların hala adalet önüne çıkarılmaması, çıkarılmamış olması toplum vicdanındaki yarayı giderek derinleştirmiştir. Yani adaletin gerçek anlamda tecelli etmesi toplum vicdanının huzuru ve devletin itibarının korunması açısından bu cinayetin mutlaka ve mutlaka aydınlatılması gerekmektedir. Sinan Ateş'in aziz hatırası, eşi Ayşe Hanım'ın vakur duruşu, annesi Saniye Hanım'ın feryatları ve geride bıraktığı iki tane yetimin, yavrumuzun baba özlemi, adalet arayışımızın simgesi olmaya devam edecektir. Ben şehidimiz için yeniden Allah'tan rahmet dilerken sevenlerine, ailesine başsağlığı diliyorum. Ee, bunu unutturmayacağız. Çünkü e, katil olarak e, ceza alan kişilerin esas perde gerisindeki azmettiricilerin e, kim olduğunu Türk milleti merak etmektedir. Esas failler Tetiği çekenler değil. Şimdi efendim, e,
Sembol bir dava oldu değil mi? Yani Türk adaletinin açısından, Türkiye'deki adalet sistemi açısından son derece sembol, tarihin sayfalarca yazacağı bir mesele Sinan Ateş meselesi.
evet,
En travmatik meselelerden bir tanesi kuşkusuz. Buyurun lütfen.
maalesef efendim. Şimdi Genel Başkanımızın e, Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun çok güzel bir sözü var. Ben e, birçok e, yazılarımda e, ve konuşmalarımda Genel Başkanımızın üst başlıklarını mutlaka kullanırım. Genel Başkanımız şöyle bir ifadede bulundu geçen hafta. Bugün artık ahlaki çürümeyle değil, ahlakın bitişiyle karşı karşıyayız hmm. demişti. Gerçekten biz toplum içerisinde herkes herkesten bir şekilde şikayet eder durumda. Ee, çürümekten bahsedilmekte. Evet, çürümek e, toplum olarak, aile olarak, ekonomi olarak, kültürel olarak her yönden yozlaşma ve çürüme içindeyiz. Ama çürümenin de ötesinde bir ahlaki bitişle de karşı karşıyayız. Şimdi bunu neden söyleme ihtiyacı duydum? Şundan dolayı. Bir vakfın başkanı dolandırma suçuyla yurt dışına kaçıyor. Başkanın yardımcıları da bir bakan eşi ve bir siyasetçinin oğlu. Bunlar da istifa ediyor. Bu kurum doğası ve amacı hayra adanmış mülk anlamına gelen ve ona dokunanın Allah'ın lanetine uğrayacağı ilkesiyle kurulan bir vakıf. Hangi vakıftan bahsediyorum? Tabii ki Yunus Emre Vakfı'ndan.
Hı hı.
Vakfı is, vakıf vakfın ismi mal da yalan, mülk de yalan diyen hiçlik makamının sembolü Yunus Emre. Şimdi manevi değerler hassasiyeti taşıyan kardeşlerime ben seslenmek istiyorum. Ülkenin genel ahlak iklimi bu. Bu iktidar elinde bu kadar bozulmamış olsaydı ve bu iktidara manevi gerekçelerle destek verenler bunu karşılıksız bir şekilde böyle hoyratça kullanmamış olsaydı bu çürüme ve bu ahlaki bitiş yaşanır mıydı? Bu birinci olarak, yani vakıfta yaşadığımız bir yolsuzluk toplumun çürümekten öte bitiş noktasına getirildiğinin en bariz örneklerinden bir tanesi. Hadi bunu bir kenara bıraktık. Bizim son de, son dönemde Yeni Doğan Çetesi diye basında, medyada e, sıkça gördüğümüz bir olay oldu. Narin Bebek'ten daha sonra tabii.
Hı hı.
Narin kızımıza, bebeğimizden ve İzmir'de yanan çocuklarımıza kadar uzanan çocuk cinayetleri ve çocukların korunması konusunda ortaya çıkan zaaflarla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Devlet Denetleme Kurulu mutlaka bu konuda bir açıklama, bir çalışma yapmak zorundadır. Gerçekten ben merak ediyorum. Şimdi Devlet Denetleme Kurulu geçmiş yıllarda vardı. Ben bürokrasiden geldiğim için biliyorum. Hatta Hatay'da bir yolsuzluk skandalını ortaya çıkardığımızda Devlet Denetleme Kurulu o an itibariyle iki bin altı yılında yüz kırk altı tane ihalenin yüz kırk üç tanesini iptal etti Devlet Denetleme Kurulu. Şimdi merak ediyorum da bu bürokrasideki bu yolsuzluklar, bu çocuk cinayetleri, bu tecavüzler, bu kadın cinayetleri Devlet Denetleme Kurulu gibi önemli bir kurumun e, soruşturma ağına neden takılmıyor? Çünkü yargıda ihmaller olduğunu görüyoruz. Yargıyla ilgili günden güne her gün yeni bir şeyler çıkıyor. Yargıtay İstanbul'daki başsavcı bir açıklama yaptı. Rüşvet olmadan yargıda hiçbir şekilde karar çıkarılamıyor gibi bir ifadede e, bulundu. Bu artık tuzun koktuğu anlamına geliyor. Şimdi yargı, eğer yargıdan umudumuzu keseceksek, cinayetin asıl faillerini bulamayacaksak, Sinan Ateş cinayetinde olduğu gibi, Narin Güran cinayetinde olduğu gibi, eğer gerçekten bulamayacaksak, Devlet Denetleme Kurulu gibi devletin en tepesindeki bir kurum da üzerine düşen görevi yapmayacaksa, bu millet kimden adalet bekleyecek?
Hı hı.
Ben e, bu konuda gerçekten insanımızın artık e, umudunu günden güne e, devletinden kesmeye başladığını görüyorum. Bu böyle gelmiş böyle gider diyen insanlarla her gün karşılaşıyoruz sahada. Siz ne derseniz deyin başkanım, yukarıdakiler bu işi halletmişler, yukarıdakiler bir şekilde bu işi çözmüşler. Bu iş bağlandı gitti. Ne yaparsanız yapın bu iş boş diyen insanlarımızın sayısının çokluğu geleceğe dair umutlarımızı maalesef ve maalesef törpülüyor. Ama biz bırakmayacağız tabii ki. Biz bunu canlı tutacağız. Vatandaşımız da her gün her şekilde bu gerçeklere ve bu gerçeklere karşı sadece biz siyasilerin değil vatandaşlarımızın da artık ses çıkartmaları gerektiğini de onlara hatırlatacağız.
Hı hı.
Şimdi efendim e, Naime Hanım, şeyde Suriye olayından bahsettiniz. Suriye evet benim de çok çok önem verdiğim bir mevzu. Çünkü yaşadığım, doğduğum toprak Hatay Suriye sınırında. Biz bu Suriye Savaşı ortaya çıktığı zaman oradan gelen e, sığınmacıları misafir ettik. E, kendi bölgemizde, evlerimizde, yani fazla olan evlerimizi kiraya verdik. Kimisinden kira almadık, onlara sahiplendik. Ama öyle bir duruma geldi ki bu mülteci, yani sığınmacı dediğimiz insanların artık bizim Türkiye'deki demografik yapımızı bozmaya başladığını ve bu demografik yapının ileride çok büyük sorunları e, beraberinde Türk milletine yaşatacağını e, gördük. Ve bunu e, ortamı oldukça her platformda dile getirmeye e, çalıştım ben. İl başkanı olarak genel başkanımıza da dile getirdim. Zaten genel başkanımızın bu konudaki çalışmaları, çabaları eğer AK Parti iktidarı döneminde dikkate alınsaydı ya da genel başkanımızın AK Parti'den ayrıldıktan sonraki dönemde dikkate alınmış olsaydı Suriye krizi bu şekilde uzamadan e, sonuçlanacaktı. Çünkü e, geri dönüş yasasıyla ilgili işte yurt dışına giden e, Suriyelilerin e, tekrar geri gönderilmesi, geri kabulüyle ilgili Avrupa Birliği ile yapmış olduğu konuşma, anlaşmalar maalesef ve maalesef harfiyen uygulanamadı.
Hı hı.
Hükümet orada Genel Başkanımızın ayrılmasından sonra tabii AK Parti'den kendi e, pragmatist e, hesaplarını önceleyerek e, Avrupa ile e, bu e, sığınmacıların e, geri dönüş e, kabul anlaşmasını rafa kaldırdı. Tam olarak hı hı. uygulanmadı. Dolayısıyla bizim ülkemizde maalesef ve maalesef on milyona yakın bir sığınmacı kitlesi oluştu. Şimdi e, görmekteyiz ki bu Suriye'deki Baas döneminde kimyasal silahlarla, varil bombalarıyla, işkencelerle, toplu katliamlarla hayatlarını kaybeden mazlumları e, rahmetle anıyorum. Ülkede halkıyla barışık bir yönetim kurabilmesi için de büyük mücadeleler veren bu Suriyeli e, kardeşlerimize de bu mücadelelerinde başarılı olmaları için e, dua ediyorum. Şimdi güzel gelişmeler oldu son dönemde. Tabii bu güzel gelişmeler hiçbirimizi rehavete sürüklememesi lazım. Diğer taraftan İsrail aşağıdan bastırmaya başladı. Şimdi Halep'te ve Şam'da hükümetin değişmesi, e, bizim Suriye Milli Ordusu e, üzerinden oradaki etki alanımızın e, genişlemesi, e, terör bölgesine olan e, Kuzey e, Suriye'deki P K K, e, Y P G'nin terör bölgesindeki faaliyetlerini engelleyici olan o unsurların e, bizi e, bizimle beraber hareket etmesi bizim için önemli tabii ki. Fakat burada şu sıkıntıları görmekteyiz. Her gün yeni bir takım sıkıntılar görmekteyiz. E, durumdan vazife çıkaran Suriye, e, İsrail hükümeti önce Golan tarafından girdi. Şimdi bugün de e, Halep tarafından, İdlib tarafından e, baskılara başladı. Orada bir takım yerleri bombalamaya başladı. Aynı zamanda bizim o Kobani'de, aynı Arap denilen, kendilerinin de Kobani dediği yerde Amerikan varlığı da e, bugün e, daha bir e, güç kazanmaya başladı. Tabii bu bizim için e, orada sıkıntı yaratacak bir e, durum. E, ne olursa olsun e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi beka sorunuyla ilgili olan bu P K K, Y P G, Kuzey Suriye'deki bu yapılanmayı Amerika'ya da olsa rağmen, İsrail'e de rağmen olsa mutlaka bertaraf etmelidir, edecektir. Ben buna inanıyorum. Bu konuda eğer e, AK Parti hükümeti bir adım atacak olursa Genel Başkanımızın çizdiği e, e, rota çerçevesinde, çünkü o bölgeyi bilen en iyi e, siyasetçi e, Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'dur. Eğer Bu e, istikamette yol almaya başlarlarsa biz her şekilde AK Parti'nin bu politikasını destekleriz. Bakın sadece doğru hareketini destekleriz. Yanlışlarını her zaman diyorum e, yüzlerine de vururuz. E, her türlü platformda da dile getiririz. E, yalnız bu
Ama bir, bir, bir şöyle, şöyle Sayın Başkan, tarihte tekerrürden ibaret. Yani bir Irak gerçeğimiz var, bizim bir Libya gerçeğimiz var. Yani e, biraz çok e, Suriye ile ilgili gelişmeler, hani iktidar diyor ki işte yani dünya devletiyiz, işte biz şöyleyiz, biz böyleyiz, Suriye'de de başarı bizim hanemize yazıldı vesaire vesaire ama yani şu son iki gündür yaşanan gelişmeleri de dikkate aldığınızda biraz daha temkinli olunması gerektiğini düşünüyor musunuz Suriye konusunda?
şimdi şöyle, iktidar e, tamamen e, bu Suriye meselesini kendisine iç politika malzemesi olarak kullanıyor. Bunu nasıl oya devşiririm e, şeyinde bulunuyor.
Peki.
Ama aynı zamanda iktidarın e, göbek bağıyla bağlı olduğu bir takım mecburiyetleri var. Yani e, rahat hareket edebilecek, tam bağımsız hareket edebilecek, milli hareket edebilecek bir yetkinlikte ve özgürlükte değil iktidar. Çünkü bunu bakıyorsunuz ki Amerika'daki bir Halkbank davası, bir Zarrab davası, dosyalar, e, elde tutulan yurt dışındaki mal varlıklarıyla ilgili iddialar, bunlar hükümetin e, e, hareket alanını kısıtlıyor.
Aha. Hareketin zayıf. Anladım.
<laughs> E, şimdi doğal,
Peki, peki o zaman şöyle bir düşünmek lazım. Yani aslında erken seçime ya da e, yani hani daha yakın tarih, yirmi sekizden evvelki bir tarih için a, bir altyapı. Çünkü ekonomik koşulların artık yani bu noktaya geldiği bir durumdan çıkamayacak olan iktidarın güvenlik politikalarına yaslanarak bir seçime gitme e, hevesi, gayreti, e, altyapısı e, mı öne çıkıyor? Ne dersiniz? Ne düşünürsünüz bu konuda?
evet, tam da tam da sizin söylediğiniz gibi bir endişe içerisinde hükümet güvenlik politikalarından kaynaklı olarak işte bir B K meselesi var diyerek orada belki çok kısa bir zaman içerisinde özellikle şu işte e, Esad'ın devrilmesinden sonraki orada yeni kurulan hükümetin bizim e, devletimizin bir başarısı, hükümetimizin bir başarısıdır diyerek e, seçime gidebileceğini hesap ederken e, İsrail'in o bölge, o bölgede e, P K K'ya, Y P G'ye, Amerika ile beraber tabii ki e, alan açması, orada e, güç kazanması hükümetin elini biraz zayıflattı tabii şu anda.
Aha. Aha. Aha.
Şu aşamada seçime giderse hükümet e, şey yapamayacak, e, sonuç alamayacak.
Anladım. Peki. Aha. Öyle.
Çünkü karşısında bir Amerika-İsrail faktörü var.
Anladım.
Bunu e, bunun çözümü için mutlaka ve mutlaka bir milli hükümetin kurulması gerekir. E, yerli, Türkiye içerisinde siyasetin dengelerini de gözetecek şekilde e, Genel Başkanımızın da zaten e, dile getirmiş olduğu bir e, yöntem bu.
Hı.
E, bu memleketin bekası için Cumhur İttifakı'ndan bir defa bu şeyin kurtarılması lazım.
Hı hı.
Türkiye'nin bu cendereden kurtarılması lazım. Bir taraftan İmralı'yla e, barış e, müzakere derken, bir taraftan işte Şam Fatihi, Kudüs bekle bizi geliyoruz e, derken, bir taraftan da e, iç barışımızı ve dış tehlikeleri görmezden gelen bir hükümet e, bizim için gerçekten artık bir e, milli güvenlik risk faktörüdür.
Evet.
Mutlaka ve mutlaka milli güçlerin, Türkiye'deki muhalefet partilerin de dahil olmak üzere iktidarın bu milli güçleri etrafında, e, aynı masa etrafında toparlayarak yeni bir yol, yeni bir e, yol açması gerekir.
Peki. Peki Sayın Başkanım, çok konuşacak konu var ama çok özür dilerim. Maalesef zamanımızı çok aştık. Ee, müteşekkirim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Umut ediyorum en kısa zamanda yeniden bir araya gelerek bu e, arta kalan konuları konuşmak için kendimize zaman yaratabiliriz. E, ben hem size çalışma arkadaşlarınıza e, kolaylıklar diliyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Manisa'nın e, yerelde yaşadığı bir takım sıkıntılar vardı. O sıkıntıları da bir dahaki programa inşallah konuşuruz. Ama belediye çalışmalarını ben e, şunu söylemek isterim kısaca.
En kısa
Belediye başkanlarımıza bir süre tolerans verilmesi gerektiğini, çünkü devasa biriken e, bölgedeki belediye sorunlarının birkaç ayda çözülmesinin mümkün olmadığını görmekteyiz.
Lütfen.
Bu yüzden çok fedakar şekilde çalışan belediye başkanlarımıza e, destek veriyoruz.
Hı hı.
Yanlışlarını olumlu e, e, muhalefet e, çerçevesinde eleştiriyoruz. Doğrularını da yanında oluyoruz.
Çok teşekkürler.
Tekrar ben size ve seyircilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Sağ ol.
Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Çok selamlar, çok teşekkürler. İyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, Gelecek Partisi Manisa İl Başkanı Sayın Yaşar Artar canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Çok sağ olun.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset çok değil. Sadece bir dakika sonra yeni bir konukla devam edecek. Bizden ayrılmayın.